Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle çok önemli bir konu sohbet etmek isterim. Psikolojik kompleksler. Herkes kompleks, psikolojik kompleks ne olduğunu azı çoğu tahmin ediyor. Ancak bu kompleksler nedir? Bizim hayatımızı ne kadar etkiliyor? Bizim karakterimizi nasıl bozuyor? Ve hangi tuzaklara yol açıyor? Tahmin edemiyorlar insanlar. Ve bence ben bu videoları ne için yapıyorum? Psikolojik eğitim olsun insanlara. Şöyle ben düşünüyorum. İlkokullarda, ortaokullarda, lise zamanında bir sürü biz ders çalışıyoruz, değil mi? Geometri var, matematik var, hayat bilgisi var. Bütün bu dersler tabii ki önemli. Ancak insan psikolojisi derslerimiz yok. O zaman biz nasıl çıkıyoruz? Bir sürü kişisel komplekslere sahip oluyoruz hayat yaşarken ama onları düzeltmek, değil mi? Bilgilerimiz eksik. İletişim kurmak konusunda, sağlıklı iletişim kurmak, birbirimize olumsuz duyguları yansıtmamak konusunda dersleri görmedik biz. Biz ailemizde ne gördük, değil mi? Ve çevrede ne gördük? Öyle yahut da böyle, yani kendi hayatımızı uyguluyoruz. Bu şekilde biz yaşıyoruz. Ve ancak okullarda insan psikoloji dersleri olsaydı bence hem biz çok daha psikolojik anlamda sağlıklı insan olurduk, hem de iletişim daha sağlıklı olurdu, değil mi? Hem de toplum daha sağlıklı olurdu. Ama henüz <laughs> inşallah o gün de gelir, biz de sizinle görürüz. Eğer biz görmezsek belki çocuklarımız görür ama bence bu eğitim mutlaka okullarda olacak ileride. En azından öyle inanmak istiyorum. Peki, kişisel komplekslerimiz neler? Şöyle bir bakınız, hani bir atasözü var. Bütün yollar Roma'ya varır, <laughs> değil mi? Ne demek o? Bütün komplekslerimiz mutlaka çocukluktan bize geliyor. Kompleks nedir? Genel olarak bizim hepimizde, bilinçaltımızda bizi böyle bir inciten, bizi kendimizi eksik ve çaresiz, zayıf hissettiren bazı duygularımız saklı. Ne zaman bu oluyor? No, diyelim ki çocuk kompleksle dünyaya gelmiyor. Ama ilkokulu başlıyor genel olarak, ilkokuldan başlıyor ve orada bütün sınıf ortasında Yanlış ders yahut da yanlış cevap verdiği için öğretmen onu aşağılıyor yahut da incitiyor yahut da onunla dalga geçiyor. Tamam mı? Ve o an herkes gülüyor, çocuklar gülüyor. Bu sefer bu çocuk orada inciniyor. Tamam mı? Bu bir psikolojik travma. İncinme, utanma, kendisini başka çocuklarla yanında gerizekalı gibi hissetme, aptal hissetme, eksik hissetme, tamam mı? Bu hisler bir arada olunca kompleks oluyor. Kompleks ne demek? Bir sürü noktalar bir arada demek, tamam mı? Ve bu yoğun bir utanç ve eksiklik duygu veriyor bu çocuğa. Eğer bir çocuğa buna benzeyen, belki mahalle, belki okulda, belki ailede birkaç kere buna benzeyen travma yaşatırsanız, o zaman ne oluyor? Bu travmalar bir araya geliyor, kompleks oluşturuyor ve çocuğun bilinçaltında gizli bir yerde yaşamaya devam ediyor. Sonra ne oluyor? Eğer insanı yeterince o çocuğu siz desteklemezsiniz, yüreklendirmezsiniz, ne kadar değerli bir varlık olduğunu söyleyemezsiniz, o zaman bu kompleks içinde bilinçaltında yaşamaya devam eder. Bu aşağılık kompleksi. Genel olarak her insanda farklı derecelerde bu kompleks var. Her insanda derken çoğu insanlarda ben demek istiyorum. Peki günlük hayatta nerelerde onlar çıkıyor? Mesela şöyle bir düşünün. Eğer siz toplulukta kendinizi yahut da çocuğunuzu yahut da eşinizi methetmeye çalışıyorsunuz. Bakınız. Sizi kimse sormuyor ama siz diyorsunuz benim çocuğum işte çok yüksek puan aldı yahut da benim çocuğum iyi bir yerde çalışıyor yahut da benim eşim yeni bir araba aldı. <laughs> Böyle bir hafif bile olsa belki siz sevinç paylaşmak istiyorsunuz, değil mi? Ama sizi kimse sormadı ve siz bu konu açıyorsunuz ve bunu anlatıyorsunuz. Bir bakınız, neden siz bu konu anlatmaya başlıyorsunuz? Neden övmeye başlıyorsunuz kendinizi yahut da ailenizi yahut da neyse? Hangi amaçla? Ve sizi bu konuşmaya iten hangi duygu? Eğer çok yakın arkadaşlar oluyorsa biz zaten iki kişi, üç kişi birbirimize anlatıyoruz. Ay çok sevindim, çocuk çok iyi şey yaptı. Yahut da seninkini kaç aldı, benim 5 aldı. Nasıl yardım edebilirim? Sen bana, ben sana. Onlar normal. Ben onları kastetmiyorum ama mutlaka siz burada beni anlıyorsunuz, değil mi? <laughs> Eğer böyle toplulukta biz kendimizi methetmeye çalışıyorsak veya soruyoruz arkadaşımız, senin çocuğun nasıl gidiyor, nasıl oldu, boşandı mı? Ay tüh tüh, ama benimki işte evlendi ve <laughs> gayet de iyi. Tamam mı? Yani o zaman yahut da karşı insanın yani eksik noktaları arıyorsunuz, biliniz ki sizin bilinçaltınızda Aşağılık kompleksiniz sizi bu davranışa itiyor. Tamam mı? Neden? Siz kötü insansınız o yüzden. Hayır, siz iyi bir insansınız. Ancak bu aşağılık kompleksiniz gölge bir tarafta, sinsi bir yerde yaşıyor ve sizi sürekli provoke ediyor. Bu konuları sizi itiyor. Çünkü siz bilinç altında her zaman kendinizi daha iyi hissetmek için karşı insanı daha eksik görme ihtiyacınız var sizin. Tamam mı? Ancak o zaman siz kendinizi iyi hissediyorsunuz. Onun için herhalde ben Türkiye'de bir bakıyorum, eğer iki arkadaş birbirini uzun zaman görmüyorsa, bir araya geliyorsa ilk mutlaka oluyor. Ay ne kadar kilo aldın, <laughs> değil mi? Aynen. Yahut ay ne kadar kilo verdin. Ama genel olarak aldın oluyorlar. Değil mi? Peki başka bir şeyler, yani birbirimizi söyleyecek kalmadı mı bizim? Neden bir insan ay kilo aldın yahut da ay değiştin söyleme ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü neden bu insan eksik taraflara takılma ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü bizim aşağılık kompleksimiz sinsi bir yerlerde bizi oraya itiyor. Ancak birisini kendimizden daha kötü, daha aşağıda yahut da eksik gördüğümüz zaman da biz kendimizi iyi hissediyoruz. Bir bakınız, mutlaka farklı alanlarda, değil mi? Ama bu olumsuz bir sevinç mutlaka var, değil mi? Her insanda. Mesela bazı insan bakıyor, deprem zamanında nerede bir bakınız yıkıldı bina, değil mi? Yahut da ne oluyor? Bir sürü yıkılan binanın fotoğrafları, videoları insanlar Facebook orada burada paylaşıyor. Neden? Neden iyi şeyler paylaşmıyorlar, değil mi? Ama bu böyle eksik ve felaket şeyler paylaşıyorlar. Çünkü üzüntüyle yanında sinsi gizli bir yerde ufak bile olsa ama sevinç var. Neden? Benim binam yıkılmadı ve ben hayattayım ve ben kimseyi kaybetmedim. Oy çok şükür. <laughs> Değil mi? Aynen öyle. Demek ki bizim aşağılık kompleksimiz sürekli bizden daha kötü olan, bizden daha berbat olan, eksik olan şeyleri sürekli böyle takip etmeye çalışıyor. Kim takip etmeye çalışıyor? Siz değil. Sizin aşağılık kompleksiniz. Onun için peki bu tuzaklara neden düşmemek lazım? Bu komplekse neden yakalamak lazım? Neden onu sürekli deşifre etmek lazım? Kendimizi ona kaptırmamak için. Eğer biz kendimizi o komplekse kaptırırsak biz o zaman nasıl insan oluyoruz biliyor musunuz? Sadist insan oluyoruz. İnsanlığın eksikleri sürekli ele almaya çalışıyoruz. Sürekli eksiklerde takılıyoruz. Veya biz kendimizi küçük düşmemek için alay çekmemek için paranoyak hafif insan oluyoruz. Alıngan insan oluyoruz. Ve bizim en büyük korkumuz ne oluyor biliyor musun? Aman küçük düşmeyeyim, aman rezil olmayayım, aman arkamda kötü konuşmasınlar. Bir bakınız, bizim toplumumuzda insanların en büyük kabusu, korku ne? El alem ne der? Aman Allah'ım, kimse benim arkamda kötü konuşmasın. <laughs> Öyle değil mi? Peki neden bunlardan korkuyoruz? Çünkü o sinsi aşağı kompleks bizi ele aldı. Tamam mı? Ve bizi böyle bir oynatıyor. Kısaca, eğer biz o komplekse kendimizi kaptırırsak biz asla enerji dolu, yaşam sevinci dolu insan olamayız. Biz sürekli böyle eksik yerlerde, karamsar yerlerde, tamam mı, takılıp kalırız. Anlaştık mı? Demek ki bizim ne yapmamız lazım? Bende kompleks var mı, sende kompleks var düşünmemek lazım. Takip ediniz kendi duygularınızı. Tamam. Eğer siz eksik taraflarında takılıyorsunuz, eğer siz böyle rezil olmaktan korkuyorsunuz, böyle küçük düşmekten korkuyorsunuz, demek ki böyle bir kompleksiniz var. Eğer varsa o zaman onu mutlaka deşifre etmek lazım. O komplekse kendimizi kaptırmamak lazım. O zaman hem yaşam enerjimiz yüksek olur, değil mi? Moralimiz iyi olur. Biz dokuz köylü barışık insan oluruz ve korkusuz yaşarız sevgili arkadaşlar. Pandemi zamanında unutmayalım, yaşam sevinci, yaşam enerji yüksek tutmak lazım. Ne kadar komplekslerimize hakim olursak, <laughs> ne kadar onların kuyruğundan kıstırırsak, o kadar immün sistemimiz de yüksek olur. O zaman da sağlık yerinde olur. Kendinize iyi bakınız sevgili arkadaşlar. Yine görüşürüz. İyi günler.